Zengin bir adam yemek yedikten sonra evinden dışarı yürüyüşe çıkar. Biraz yürüdükten sonra iki rekat namaz kılmak için bir mescide girer. O mescidin bir köşesinde bir adamın hıçkırıklarla ağladığına şahit olur. Dayanamaz ve o adamın neden ağladığını sorar. Yaklaşık 2000 TL borcunun olduğunu ve bu sıkıntıdan kurtulmak için Allah'a yalvardığını söyler. Zengin olan Müslüman bu rakamın kendisi için sorun teşkil etmeyeceğini bildirir ve o an cebinden 2000 TL'yi çıkarır ve tak diye verir. Para ile birlikte olası ikinci bir ihtiyaç durumunda kendisini araması için de kart vizitini de verir. Adam parayı alır ama kart viziti iade eder. Sebebini sorması üzerine ömür boyu unutamayacağı şu harika sözü işitir. Dikkat! İkinci kez borçlandığım durumda yine Allah'a yalvaracağım. Seni aramayacağım. Çünkü o seni bana gönderdi. Senden başkasını da bana gönderir. Subhanallah. Sonra uzun uzun düşüneceksiniz, vaktiniz olacak. Ama bazı dersler çıkmalı. O adam Allah'ı görür gibi iman etmiş ve ihsan kavramını yakalamış. O kart viziti almamakla Allah'a olan tevekkülünü ispat etmiş. O vizitin kendisine uzatılması tam anlamıyla müthiş bir imtihan ve o imtihanı başarılı bir şekilde geçmiş maşallah. Allah dualara icabet eden, ummadığımız yerden rızıklandıran, Allah bu adam üzerinden bizlere tevekkül dersi vererek o adamı vesile kıldı. Evet, her ne kadar kendisini tanımıyorsak da onu çok sevdik değil mi sevgili can bağları? Rabbim böyle bir tevekkül anlayışını inşallah bizlere de nasip etsin. Aşk ola.